Herkese merhabalar. Şimdi de Monopoly Junior'ın Mete ile biz oynarken nasıl oynandığını siz de izlemiş olacaksınız. Evet, oyunumuz Monopoly Junior. Hadi başlıyoruz. Oyunumuz hazır.
Şimdi para dağıtacağız.
Evet, para dağıtıyoruz şimdi.
Herkese 20 euro.
İki kişi olunca 20 euro.
Şimdi iki kişi olunca 20 euro ve bunun arkası da var.
3 ve daha fazla olursa
Arkasında 10 euro.
tamam. 3 ve daha fazla kişi olursa
Biz bu tarafın 3 ve daha fazla kişi olursa 17 16 dağıtıyoruz.
dağıtıyoruz para. Tamam. Dağıtır mısın paraları? Ben mi dağıtayım?
Ben dağıtacağım.
Şöyle yapalım.
Kaç 5 istiyorsun?
Ben 2 5 istiyorum. 10.
Ben 3 5 istiyorum.
Kaçtı? 19 mu?
2, hayır 20.
Tamam, 5. Ben de 3 5 alayım.
3 4 5.
Tamam, 20 oldu seninki.
1 2 3 4
4 5. Tamam, 5 oldu şu anda fazla.
5.
Şuraya koy bankamıza buraya. Evet, şimdi herkes 20 eurosunu aldı ve oyuna başlıyoruz.
Benim banka. İlk önce benim sıram.
Evet, senin sıran.
Bu arada pullarınızı ve karakterinizi seçebilirsiniz.
Bu arada öncesinde seçiyorduk. Bir ben koca burunu seçtim. Mete de ben koca burun pullarını alayım.
Pengueni.
Satın aldığım yerlere pullarımı koyacağım.
Pul koyucu benim.
Tamam. Başlayalım. Ebru.
4
4. Donutçuya gidiyorsunuz.
1 2 3 4 5.
Hayır. Donutçu öyle mi?
Ah, burayı sayma.
Oyunu doğru öğretelim lütfen, değil mi?
Tamam. O zaman burayı saymadık. Yanlış oldu.
Evet.
1 2 3 4.
Donutçuyu alıyor musun?
Arıyorum.
Sen parasını koy, ben de sana tapusunu vereyim.
Hayır, ben vermek istiyorum. Donutçu. Donutçu.
Pul koy donutçuna.
Donutçu.
Ben devam ediyorum şimdi. Ben de donutçuya geldim. Ne tesadüf. Elini çeker misin?
Şimdi bana 1 euro vereceksin.
1, 2, 3. Evet, şimdi Mete'ye kira veriyorum. Kira bedeli 1 euro. Al bakalım.
2 1 2.
2. Burası neydi? Bekleme yeri. Sadece ziyaret burası.
Ama buradayken ya 1 ya 2 euro veriyorsun.
1 euro veriyorsun.
1 euro veriyorsun ya da 2 tur bekliyorsun.
Ya da bir tur. İki tur mu, bir tur mu?
Ya da ikinci kişi iki kere oynuyor.
Bir tur demiştik ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Spielplatz alacağım ben de. 2 euro. Spielplatz yani oyun parkı.
Spielplatz. Bir dakika, 2 euro mu vermedim daha? Nereye gidiyorsun? Bankaya 2 euro mu koyuyorum. Evet. Pulumu da koyayım.
Bir. Bir müze, ben de müzeye alacağım.
Tamam, sen müzenin parasını ayarla. Ne kadar?
5 3 2 5'ti. 5 ver 3 2 idi, 5 verdim, 3 geri aldım.
Tamam. Al bakalım müze tapunu da. Pulunu da koy. Sıra bende. 4. 1, 2, 3, 4. Ben de Bahnhof'u alıyorum. Sen bana Bahnhof'un tapusunu ver. Ben de 3 euro ayarlayayım. 5 koyuyorum bankaya. 2 geri alıyorum. 3 euro için. Ve tapumu da koyuyorum Bahnhof'a. Teşekkürler. Ben şuraya koyayım aldığım yerleri.
5 1 2 3 4 5.
5. Frei Park'ın burada ücretsiz park ediyoruz. O kadar. 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi du brauchst eine Auszeit. Bir zaman molaya ihtiyacın var diyor. Ben buradan para verip çıkacağım. Mola yapmayacağım o zaman.
Ama bence buradan
Ya da ben mola yapayım. Tamam, bir tur Mete'ye ver, iki tur oynayacak üst üste.
5 1 2 3 4 5.
Tierheim'ı ben bulayım. Sen parasını ayarla.
Ben bulayım. Tierheim.
Ücretini de ver. 3 euro.
5 2
2. Pul da koy. Onları bırakır mısın elinden? Bu şekilde oyun oynayamaz çünkü. Tierheim'a koy.
Pur.
Ben şimdi mola yapıyorum.
Biraz benim sıram.
6.
6 1 2 3 4 5 6.
Vergnügungspark burada zaten. 5 euro alalım. O pahalı bir yer. Oraya pulunu koy lütfen.
Eğer bunların ikisini de alırsan 10 euro yiyorsun.
Evet, bir oyun kuralı söylüyor şu anda Mete.
Bunların ikisini alırsan 8.
Aynı renklerin ikisini de bir kişi satın alırsa oraya gelen kişi mesela 3 ise burası 6 euro ödüyor. Buraya gelirse 5 ise 10 euro ödüyor.
Buraya 8, buraya 4, buraya 2.
Gibi. Evet, iki katını hesaplıyoruz. 1. Akvaryumu da ben alayım o zaman. 4 euroya. Akvaryumun tapusu.
Hey, bana ne karışmış?
Tamam, bir şey olmaz, alırız. 4 euro veriyorum akvaryum için. 1 euro geri alıyorum. Okey. Şimdi pulumu koyayım akvaryuma. Sıra sende Mete.
Ama sen bunların ikisini de alabilirsin. 3 1 2 3.
Alabilirim. Sen de alabilirsin. Evet. Los'tan geçen yani başladığımız yere varırsak 2 tur.
Bekle. 1 euro alacağım çünkü 1 oraya ödeyeceğim.
2. Tamam. Bir dakika, kuralı söylüyorum. 2 euro tur parası alıyoruz. 2 euronun 1 eurosunu Mete burada ne almış? Pizzacıyı almış. Tapunu koy, pulunu koy. Pizzacı
Kedi karışmış bana.
Tamam, ver kedileri.
Bir şey olmaz, yeter onlar sana. Sanırım sıra bende. Al bir tane daha penguen var. 2 geldi bana da. 1, 2. Şans geldi. Evet, şans kartı çekiyoruz. Ne diyor? Du hast vergessen dir die Zähne zu putzen. Dişlerini fırçalamayı unuttun. Bankaya 2 euro ceza öde diyor. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Bence 5'i ver, 3 al.
Neyse, uğraşmayacağım. 2 verdim. Gitti, benim paralarım azaldı şu anda. Boşa gitti.
4. 1, 2, 3, 4.
Sadece ziyaret. Bekliyorsun orada. Sıra bende. 4. 1, 2, 3, 4. Ben de Los'tan yani tur paramı alacağım şimdi. 2 euro başlangıç noktasına geldim. Ve Imbisswagen'ı alıyorum. Imbisswagen da şey. Neydi Imbisswagen?
Imbisswagen benimmiş.
Nereden seninmiş? Senin değil Imbisswagen. Sen almadın orayı.
Ben pizzacı almışım.
Evet. Imbisswagen'ı ben alıyorum.
Hiçbirini alamamışsın.
1 euro veriyorum. Evet, sıra sende.
3, 1, 2, 3. Hayır. Burada mıydı?
Evet.
1, 2, 3.
Ne diyor?
Çek sağdakine ver.
Bana yani. O Los'a git 2 euro al diyor. Şuf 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 döndün.
Bekle. Burada değil ya, buraya gittim.
Tamam, 2 euromu aldım bankadan. Sıra sende. Yok, bende. Çünkü sen bana verdin o kartı. 2. 1, 2. Buraya bana pul koymamışız bu arada. Benim o. Ben sana şimdi pizzacıya geldim. Kira vereceğim 1 euro. Al bakalım kiranı. Evet, sıra sende. 5.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Bana geldin. 3 euro kira alayım. 2. 3. Sıra bende. 2. 1, 2. Donutçu senin. Ben de sana 1 euro geri veriyorum. Sıra sende. 3. 1, 2, 3. Kendi yerine geldin. Alacak verecek yok. 1, 2. Ben de dinleniyorum şu an.
Para verip çıkacağım.
Tamam. Kodes galiba orası değil mi? Ver parayı. 1 euroyu. 4. 1, 2, 3, 4. Spielplatz benimdi zaten. Sıra sende. 4. Wasserpark'a geliyorsun.
Alacağım.
Parkını satın alacak mısın? 5 euro ayarla, orada bir sürü birlik var.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Aa, kaç tane? Bunlar.
Tam 5. Pul da koy.
Yaşasın.
Mesela ben mavilere gelirsem yandım.
Evet, yandım.
Beşgen fiyatı 10 euro vereceğim. Çünkü ikisini de Mete satın aldı. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben de Nachbarschaft alıyorum. Yani bahçeyi satın alıyorum. Kaç euro? 3 euro. 1, 2, 3. Sıra sende. Oynasana. 3.
3. 1, 2, 3.
Los'tan geçiyorsun. 2 euro alıyorsun ve birini de bana veriyorsun.
1, 1. Bir senin, biri benim.
Tamam. Bana kira veriyorsun. Okey. 2. 1, 2. Ben 1 euro verip çıkıyorum.
Neden?
Sen neden çıktıysan ondan. Hoppa. Koş al da gel. Küçük bir kaza.
Kaç dakika olmuş?
10.
5.
5.
1, 2, 3, 4.
Zaten buradaydın.
1, 2, 3, 4, 5 alacağım.
Zaten buradaydın. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Akvaryum benim. Sıra senin.
Sakın şuraya denk geliyor. Yey.
6. Parkın.
Yey.
Geçmem lazım orayı. Oh my god. 1, 2. Eyvah eyvah eyvah. Yandım. 10 euro. Bir dakika, ben verebilirim paralarımı.
3.
Şimdi benim param kalmadı. 9 eurom var. 1 euro eksik.
Bir o borcun var.
Evet, sana 1 euro borcum var. Parası biten kişi için biz eksi 10, 10'a kadar hesap açıyoruz.
Hayır, 15.
10, 10.
Tamam.
10'a kadar benim hesabım şu an. Eksi 10'a girebilirim. Sonra oyun bitiyor eksi 10'a girersen. 1 euro borcum var.
Bir euro borcum var.
Sıra sende. 4. 1, 2, 3, 4. Sen de bana 3 vereceksin. 1 euro borcum vardı. 2 vereceksin sadece.
5.
2.
Ben 5 vermek istiyorum.
Ben ne yapayım onu?
Bir şey vermek istiyorum. Bozdun onu orada.
1, 2, 3, 4, 5.
Üçünü bana.
Şimdi bir borcun vardı.
Üç bana.
O yüzden 3'ün birini kestik. O senin. Devam et. Yok, sıra bende.
Senin borcun yok.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Bana şans geldi. Koyu mavi deme ya. Bu Mete'nin işi kesin.
Sonra bir daha çekmelisin.
Niye bir daha çekeyim? Koyu maviye git diyor. Gittim işte. 10 euro borcum var sana.
8.
Pardon, 8 euro borcum var sana. Bir dakika, ben yanlış gittim. Bu ben değilim ki.
Ben nerede?
Sen neredeydin?
Burada. Ben mi? Burada. Neredeydin?
Nachbarschaft kartındaydın sen. Karıştı. Ben neredeydim?
Bilmiyorum. Buradaydın galiba. Sen akvaryumdaydın. Kaç kere?
Kaç geldi bana?
5.
Yo, ben şey çektim bana.
Çok karıştı oyun.
Bekle, ben ona geç gel. 1, 2, 3, 4, 5. Bana geldi.
Sana gelmedi. Ben daha oynamadım Mete ve şu an video çekiliyoruz.
Aa.
Farkında mısın? Sen bana geldin. Bana para verdin hatta.
Tamam.
Ben de akvaryumdaydım. O zaman ben 5 atarsam maviye gelmiyorum zaten. 5 attım az önce ya.
Hı hı.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam o zaman ben 2 euromu alayım geri. Benim sana borcum yok. Ver 2 euromu. Aldın ya 8 lira borç açtın bana. Atlamışım ben. Yanlışlıkla seninkiyle gitmişim. O yüzden oraya denk geldi. Şansa.
Aa.
Evet. Şununla gittiğim için tam 5 şansı geliyor.
Aa.
At. 1.
1. Kendi yerim.
Tamam. 5. Ben bu arada Los'tan geçtiğim için 2 euro alıyorum.
Ama bir alacaksın çünkü oraya bir
Abi tamam. Dondurmacı dükkanı satın aldığım için 1 aldım. Dondurmacının kartını da alayım. Evet, sıra sende Mete. 3. Zoo'ya gidiyorsun, alacak mısın?
alacağım tabii ki.
Alayım 4 euronu. Bankaya. Kaç o? 3 galiba o.
4.
Tamam 4. Süper. Pul koy şimdi suya.
Başka niye hiç başka başka alınacak bir yer niye yok?
Pulun bitti mi senin? Pul koy. Pul sıra bende zaten. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Strand'ı ben alayım. Kaç euro?
Alınacak yer bırakmadın.
Nasıl bırakmadım Mete? Dolu 2 tane var da. 2 euroymuş burası, iyi.
Yo, 3.
Sıra sende. Strand.
Ben 3 euroluk yeri alacağım şimdi.
4. 1, 2, 3, 4. Los'tan 2 euronu al. Şu öndeki kartlara dikkat et. Bak onlar çok yamuluyor, düşmesinler.
Hı. Senin kaç kartın var?
5.
2, 4, 6.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 4, 6.
Nachbarschaft kartın benim.
Kaç kartın var? Ne?
Devam eder misin? 4.
1, 2, 3, 4.
Kendi yerin. 2. 1, 2. Ben bekleyeceğim 2 tur.
Çünkü burada bir sürü şey var.
Kodes'te. Yok, benim zaten param da yok Kodes'ten çıkmak için.
1 var.
Ya onu da oraya harcamayın. Bir param var zaten.
2.
Ne yapıyorsun?
2 gelmiş.
Attın ya.
2 geldi, bir daha attım, yine 2 geldi. 1, 2. Orayı ben alacağım. Ben alacağım.
Geldiyse niye bir daha atıyorsun peki? Ben orada kaçırdım çünkü gözüm başka bir şeye bakıyordu.
Yanlışlıkla olmuş.
Şuraya koy. Hile olmasın o. Parasını alalım 3 euro. Ay 2 euro bibliotekin. 2 euro bankaya.
Tamam.
Bu dükkanlarım hiçbir işe yaramıyor gibi geliyor bana.
2. 1, 2. Uf, suya geldim ben.
4. 3 euro borcum var.
Evet, 10 euroya kadar çıkabilirim ama değil mi?
13 olursa ya.
10 euroya çıktım mı eksi 10'u o zaman oyun bitiyor.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ah, postane de sana kaldı. Ben battım çok fena. 3 euro verir misin bankaya?
1, 2, 3,
Tamam. Çok fena batıyorum ha. 5.
5.
Allah'tan mavileri atladım. 1, 2, 3, 4, 5. Benim sana kaç euro borcum vardı?
3. 3.
Kaç verdim az önce?
2, 1.
1 mi verdim?
Evet.
Tamam.
Şimdi 1 kaldı.
Ha, 1 euro borcum kaldı. Tamam.
2 verdin ya.
Hı hı. Ben şuradayım, pardon.
4 euro verecektim. 1 euro verdim.
Tamam.
3, şimdi 1 euro borcum var.
Hadi. Onu sen hesap et olur mu? Benim unutuyorum ben hep.
1 euro 1.
Oğlum attığın şeyi neden bir daha çeviriyorsun? Kaç geldi?
Unuttum.
3 mü geldi?
Unuttum.
Meteciğim attığımız şey
5, 3, 4 geldi galiba.
3 geldi, 3.
Galiba. 1, 2, 3,
Yeniden atar mısın? Karışıklık oldu. Ne sen biliyorsun ne ben. Bir daha iki kere atmıyoruz zarı. 5.
5.
De ilerle.
1, 2, 3, 4, 5. Vermeyeceğim para iki kere son oyuna.
1, 2, 3. Kaç borcum vardı? 1 borcum vardı. 2 oldu.
2, 3,
2 euro borcum var. Orası benim.
2, 1,
O benim sana 2 euro borcum vardı. Şimdi sen bana 2 euro vereceksin. Çünkü benim yerime gelmişsin.
2. Benim bir tane kaldı.
4.
Pullar artık lazım olmayacak.
1, 2, 3, 4. Şans geldi bana.
Al.
Ne çıktı?
Herkesten bir euro al.
Mete ver bakalım. Bir tek sen varsın oyunda. Dankeschön. Sıra sende.
Bana niye hiç şans gelmiyor?
1.
Benim.
Kendi yerin. 2. 1, 2. Kendi yerim.
Ki. Kendi yerim bana hiç şans gelmiyor.
5.
Hiç güzel bir şey.
1, 2, 3, 4, 5. Burada kendi yerim. İyi.
Ha ha.
Ben de biraz yer almışım satın. 3.
Ben 8 lira aldım, sen 7.
3. Imbisswagen'a gidiyorsun. Yani bana geliyorsun. 1 euro alayım. Sen de buradan 2 euro alıyorsun. Tamam koy. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yemeği topladın diyor. Du hast nach dem Essen den Tisch abgeräumt. Yemeği topladın, bankadan 2 euro al. Sofrayı topladın.
Yani Los'a git 2 euro alan aynısı.
Gibi. Sıra sende.
Ha ha ha.
4. Bana geliyor, bana ait.
1.
1 euro alayım.
4.
Ayağım ayağımı itiyor. Yapma.
Kendi yerim.
2 euro alıyorum burasından geçtiğim için. O zenginledim ben.
Ben daha çok.
6.
1, 2, 3, 4, 5.
Şurası Strand.
Hey!
Kendi yerim orası benim. Ben oynamadım mı?
Yo ben.
Oğlum Imbiswagen'a sen gelecektin. Bana para verdin Imbiswagen'a gelip. Bu nereden geldi? Yo pardon, sen buradan para verdin zaten. Şimdi sıra bende. Sen niye oynuyorsun bir daha? Bana 6 geldi. Ben oynayacağım. Onu yanlış almışsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir karışıklık oldu pardon.
4.
2. Aa, ikisi de sende olduğu için o pembelerin 4 euro 2 katı vereceğim değil mi?
Evet. Kaç dakika olmuş?
4. Ne yapacaksın dakikasını? Hadi.
Merak ediyorum sen.
Bitirelim artık oyunu. 19. O kimse izlemez bunu 19 dakika.
Ama ben bir keresinde 29 dakikalık video yaptım.
O bir anneciğim. Devam et. Sıra sende. Ne yapıyorsun? Oynasana. 6. Şuraya geliyorsun Strand'a. 2, 2, 4 alayım. 3 onlar, bir tane daha.
Yo 4.
Bir tane daha verir misin? 5 oldu şimdi de. 4. 1, 2, 3, 4. Bu benim zaten. Devam et. 1. Freipark'ın.
Böyle düştü yukarıdan yer.
Sen attın. 1, 2. Burası kimin?
Benim 3. Alayım 3 euro mu? Buraya yaklaşıyorsun.
Ah.
Ne zaman oyun bitecek?
Sıra sende. Bilmiyorum. İkimiz de şu an eşit gibiyiz. 3. 1, 2, 3. Şansa geldin.
Çek sağdakine ver.
Açık mavi ya da kırmızı.
Bence kırmızı.
Kırmızı kendime geldim.
Bence kırmızıya git.
İşte kırmızı kendime geldim. Önümde zaten. Devam et, sıra sende. Onu çek akvaryuma. Sıra sende.
Benim sıram.
Aha. 1. 3. Yeşil ya da turuncuya git diyor.
Bence yeşile git.
Sende sıra.
Ama 6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
2. Şans. Ha, Kostanos çıkabilirsin buradan kart. Tamam. Sıra sende. Ücretsiz kodesten çıkma kartı.
2.
4. 2, 3, 4.
Kim al orayı?
O benim zaten. Karışmışım Misvagın benim ya oğlum. Sen bana kira veriyorsun. Nereye gitmiş benim kartım?
Yo, sen bana kira veriyorsun.
Meteciğim orası benim. Tamam, uzatmayalım hadi.
Sen gel.
2. Sen kendi yerinde.
Kendi
3, 1, 2, 3. Donutçu kimindi?
Benim 2 euro vereceksin.
Al bakalım.
2.
Ha, hayır annem, diğeri bende. Yeşil bende ya dondurmacı. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kendi yerindesin. 4. 1, 2, 3, 4. Uf, gene 4 euro vereceğim sana.
4.
2, 4.
Yaşasın.
Al paralarını.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Sıra sende. 5.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4. Freipark'ın yapıyorsun. 4. 1, 2, 3, 4. Ben de Freipark'ın yapıyorum. Kendi yerin. 6. Ups. 1 euro verip çıkıyorum.
Hayır, bunu kullanabilirsin.
Aa evet, benim Kostenlos kartım var. Kullanıyorum bunu ve çıkmış oldum. Sıra sende. Sıra sende. 3. 1, 2, 3. Haydi ilerisi. Bir ilerisi değil mi?
Burası.
Sen şurada değil miydin?
1, 2, 3. Aynen böyle. 1, 2, 3.
Hatırlamıyorum. Karıştı kafam.
Buradaydım.
Tamam. Ver. 3. 1, 2, 3.
Ne diyor bakalım şansta.
Yoksa git 2 al diyor.
Hey! Bana hiç para vermiyorsun.
Niye vermeyeyim oğlum? Hadi çek. Ay, at.
Bana hiç para vermiyorsun. Şu yaramazlığa bak.
6. 4. 1, 2, 3, 4. Al donutçu. Sıra sende.
İkisi de benim.
Sıra sende.
İkisi de benimmiş.
Nereden ikisi de senin Meteciğim? Oyunu bozma.
Ya sen bozma oyunu.
4. Neredeydin sen? Vergnügen mu Wasserpark mı?
1, 2, 3, 4. Vergnügs.
Zaten Vergnüg'de olsa...
Hey!
Pardon. Tamam, ne çıktı?
Vergnügs Park'a git.
Tamam, Vergnügs Park'a git o zaman.
Çıktı ama ben gitmek istemiyorum. Bir daha seçeceğim.
Öyle bir şey yok Meteciğim. Açık mavi koy. İkisini de reddediyorsun. Birini seç.
Ne?
Kuralları bozarsan oyunu sonlandıracağım.
Neyi?
Açık mavi mi koyu mavi mi? Hangisine gideceksen?
Koy mavi.
Git o zaman. 1. Devam et. 4.
1, 2, 3, 4. Yeşile git. Los'tan geçtim, 2 euro alacağım.
Geçtim, paranı al. Yeşile gideceksin sonra da.
Kendime.
Tamam.
3. 1, 2, 3. 4 euro vereceğim sana. 1, 2, 3, 4. Hep buraya yakalanıyorum. Sıra sende.
<laughs> 1 eurom kaldı, çok komik.
Sıra sende. 2,
Kendi yerim.
3. 1, 2, 3. Sıra benim yerim. Ay, burası benim yerim. 2,
Los. Los'a gitti. O bu üçmüş.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Kendi yerim. Devam et.
2.
2,
Kendi yerim.
1, 2, 3, 4. 3 euro borcum var sana.
3 euro borcum var. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kendi yerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 euro borcum var.
Sana kaç euro borcum vardı?
1.
Bir daha geldi, 2 oldu.
Yok 3.
3 oldu.
3'te 4 oldu.
Saçmalama.
Hayır, buraya denk geldim. 1 euro vardı.
Kaç? Evet. 3 mü verecektim sana?
3 verdik. Şimdi 4 euro borcum var.
Tamam. Tamam o zaman. Ben de sıra.
Bekle. Çek sağdakine ver. Stranda git.
Benim zaten.
Benim sıram.
Sana bana verdin ya, sıra benim. 3. 1, 2, 3. Benim sana 4 euro borcum var değil mi şu an?
Evet.
Tamam.
2. 1. 4 euro borcum vardı.
4 euro borcum vardı. Silindi.
1 kaldı.
Niye bir kalıyor?
Çünkü orası 3.
Sen buradasın, Strand'tasın. Karıştırıyorsun sürekli.
Tamam.
Strand'ın ikisi de benim olduğu için borcum silindi.
4 euro borcum vardı, bitti.
Yok param, bekliyorum.
Bekleyeceğim mi?
Hı hı. 2.
1, 2.
2. Ben bekliyordum.
4. 1, 2, 3, 4. Kendi yerim.
3.
1, 2, 3.
Oranja git diyor.
Sen gittin oranjıya.
Sıra sende.
6.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kendi yeri. 4. 1, 2, 3, 4. Kendi yerim.
1, 2, 3, 4, 5.
Kendi yerim. Dolutçu. 5, 5.
Burasıydı. Ah. Bekle.
4.
2 euro alacağım.
Ben yine outside'a geldim. Sıra sende.
2 kere.
Mola.
1, 3, 4. Kendi yerim.
Tamam, devam et.
1, 2.
Borcum.
2. 2. 4 euro borcum var sana. Senin de bana buradan vardı, eşitlendik.
Şimdi bitti borcum.
Evet. Kimsenin kimseye borcu yok.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3 euro borcum var bana.
3 lira borcum mu? Evet.
Ver, para ver bana işte.
İstemiyorum, ben borç yapmak istiyorum.
<laughs> Oğlum elinde bir sürü para var senin, nasıl borç yapmak?
3 lira borcum var.
<laughs> Çok komiksin.
3 lira borcum var.
2.
3 lira borcum var.
1, 2. Ben şu an sana 10 euro borcum var. Eğer onu vermezsen gidiyorum.
Verdim 3 euro.
7 euroya düşüyor borcum o zaman.
Verdim 3 euro.
Ben şimdi bunu verdin ya, sana veriyorum. 10 euronun 3 eurosunu sana verdim.
Hı hı.
7 euro borcum kaldı sana.
Aa, 7 euro.
10 olunca oyun biter.
Evet. 4. 1, 2, 3, 4.
Nereden oraya geliyorsun? Sen buradaydın. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Kendi yerine geliyorsun. Eyvahlar olsun. Gelebilecek en kötü zar geldi. 7 euro borcum vardı. Üstüne 10 daha ekle. Oh my god.
17.
Nasıl bir batış bu? Nasıl bir batış? Çok fena battım. Ben şu an gideyim en iyisi bunun üstüne bir uyuyayım. İşte böyle de yenilirsiniz.